Ya.
Biri stick yap.
Zeta Video K ben. Dur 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 dur. Zeta Video K ben Kaan.
Ne var? Ben Mustafa.
Ben Burak.
Diğerlerini söylemeye gerek yok. İsmi lazım değil. Biri Burak, biri Hakan. Şu Riddick. Lan. Buna korum.
Pardon. Gel.
Survival 2'yi çekiyoruz. İlkindeki eve Creeper bastı. Daha doğrusu bastırıldı. Bir arkadaşımız kafayı yiyip eve Creeper döşedi.
Fark ettiyseniz evimize maden.
Evet, eve çıkın göstereyim ben size. Dü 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 dü, dum cıgı cıgı dum cıgı cıgı dum cıgı cıgı.
Yeni bir Texture 5 ile oynuyoruz.
Lan! O ne ya?
Oyunu.
Evet. Modern HD. Hem modern hem HD.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. <laughs>
Hoş bulduk.
Welcome the big game.
Kaan yatak yaptım ama odun ya yün buldum ama odun gerekli.
Şimdi ben sizin hepinize abi mi diyeceğim?
Gerek yok. Bana gerek yok da onları bilmem. Ya oğlum şu odunları at şuradan ya. Tahta odun.
Odunları aldım zaten.
Tahta odunları.
Ben alta doğru kazıyorum. Demir buldum.
Kaan
Adam direkt şey yapmış ya, çakmak taşı.
odun lazım Kaan.
4 tane demirim var.
10 tane.
Balta buldum. Bir
Orada stick var Mustafa, ne yapacaksın?
tane
26 tane demir buldum. 26 tane.
Yuh.
kılıç yapmam lazım.
Ben daha yeni geldim ama.
Ben uyuyorum ya.
Sabahtır madenleri deştim. Girmediğim delik kalmadı.
Adamın açmadığı not kalmadı.
Aha.
Aa, mağara buldum galiba.
Kapıya vuruyorlar.
Kim o? Çık lan dışarı.
Zombi.
Lan. Ay ben böyle işim.
Senin ağzını burnunu kırarım zombi.
Bu
Oha adam demir kılıç yapmış. Kaan beni koru.
bölümün adı
Ben ağaç keseceğim.
Cover Me.
Cover me. Beni koru. Açlıktan çürük et diyor.
Alsana oğlum, orada bir sürü yemek var.
<laughs>
Nasıl dengesizsiniz?
Aha bir tane okçu sesi duydum.
Bana vurdu. Bana sıkıyor, hala sıkıyor. Bak uçturdu beni. Komboya bağladı. Vuramadım daha. Komboya bağladı, gebertiyordu az kaldı.
Beyler benim demir kazmaya ihtiyacım var.
Kaan cover me.
Altın buldum.
Bana ne vuruyorsun lan?
Canım sıkıldı.
Vurma.
Demir kazması olan bana bağış yapabilir.
Yeter bu kadar ya demir. 40 tane demir buldum.
Yuh. Şunları üstü kapat diyelim.
Tamam yeter bu kadar oldu.
Demir kazması olan bana bağış yapabilir arkadaşlar. Altın buldum.
Bu set ne?
Zor bir şey değil. Birazdan elmas çıkaracağım ben.
<laughs>
Evimiz çok güzel gözüküyor değil mi Kaan?
Aynen he. İçinden biraz kötü.
Kapı nasıl?
Kapı iğrenç.
Yo lan güzel bence.
Şaka şaka.
Aranızdan biri beni eve TP.
Alamaz çünkü hiçbirimizde adminlik yok.
Evet.
Hadi be.
Hepimiz sildik oyuna başlarken.
Çok güzel.
Konsoldan veririm de konsolda bende gözükmüyor.
Kaan fırınlarda bir şey pişirirken nasıl gözüküyor?
Nasıl gözükmüyor ya konsol?
Çok güzel değil mi?
Evet. Oha, bana ne yapmışlar? Boynu takmışlar bana. İyi, ben şeye benzemişim lan iyice. Neydi onun adı? Tavşana.
Geyik.
Hani bakayım. <laughs>
Ya şimdi ben buradan nereye yukarı çıkacağım ya?
Hadi lan elmas bulalım hadi.
Bekle bekle. Birazdan çıkaracağım.
Hadi not üstüne kuvvet hadi.
Bir tane gördüm. Şimdi çıkaracağım. Şu 40 tane demiri işleyeyim de şu fırında.
Ben de bir tane demir kılıç yapayım.
O demirler.
İzin. Nodus'a izin var mı?
Ben aldım lan, ben aldım, ben aldım. Video çekiyor oğlum, ne o, ne olursun.
Nos.
Ne izin var bizde.
Bir tek bende var zaten.
Keşke Too Many yükleseydim ya. Too many times. Anam baktı bana.
Hadi elmasa gidiyoruz.
Hadi ben duvara karşı yatıyorum. Hadi geldim, hadi gidek. Gidek lan, gidek lan, gidek lan.
Dur lan vurma, zaten canım az.
Lan oğlum bak bana vurma bak. Bak bana vurma.
Ya vurmadım lan.
Yemek var mı?
Var işte oğlum orada bir sürü. Oha! Orada kaç tane demir vardı?
Beyler fırından demir yolluyorum.
Şimdi ben bunların hepsini zırh yapacağım.
Yemek bitti lan.
Zırh yapıyorum demirle.
Olta yapmamız lazım. Ben de yatak yapacağım. Oğlum bu yatağı kim koydu buraya?
Bir düşün Mustafa, kim koyabilir onu?
Sen.
Çıkardığım 14 tane demir var. Onlarla da yapacağım bir şeyler.
Ya bak.
4 kişiyiz değil mi?
O adama bak, sadece ayakkabısı deri ya.
Ne sandım pampa.
Adam king ya.
Bir dakika böyle yapmayacağım.
Artık senden de 4 tane şey alırım.
Benden mi? Sağdakinden al, sağdakinden. Sağ taraf zengin taraf. Adamın 28 tane demir var. Benim 5 tane var.
Bir tane verin la. La bir tane demir istedik lan.
Zenginden al, zenginden.
Zenginden fakire. Mustafa al.
Ah ah, demir mi istiyorsun? Al vereyim.
Al senin köpeğin olsun. Ses gitti. Mustafa oha.
Kaan.
Herkes uyusun lan. Aa sabah olmuş ki. Adama bak. Katmana doğru kazmaya başlamış.
<laughs> Tabelayla yazayım mı?
Yakın. Gerek yok. Yaz ya da yaz yaz.
Riddick'in yatağı. Yazayım değil mi? Güzel olur.
Gel, bir şeyler buldum.
Çık çık ben de geliyorum.
Ama dur bir dakika, buradan gitmem lazım. Aa, zümrüt.
Yuh.
Desem yalan olur.
Ya.
Dur.
Troll yapma bana. Troll yapma bana.
Bir saniye, zaten bu trollün alası.
Sanırsın psikopatın Allah'ı.
Gel gel ya, şuradan gidelim. Dur dur, gel yanıma bir. Bir yanıma gelsene. Çık oradan. Heh, gel. Dur fazla yaklaşma. Geri çık, geri çık, çık geri. Öleceğim ben sonra. Yemek.
Ben de bir teknik arıza yaşandı da.
Duydum sesleri.
Ah.
Ne o?
Maden.
Ne madeni?
Aa, suya gelmişiz.
Lan burada su ne ara la?
Su ne arar la madende?
Gel şuradan gidelim. Bakayım burada.
Yuh.
Kır.
Bir saniye.
Hakan.
Biz kaçtayız?
Efendim.
Nasıl oldu?
Ne nasıl oldu?
Su çok güzel gözüküyor lan.
Yatak mı? Güzel. Çok güzel.
Ha, sen oradan kaz bakayım.
Bir
Ben şeyim la.
Gel. Dur bir çek, çık geri. Çık.
Yani iyi şey yaparım.
Pardon.
dekorasyon.
Aynen. Söyleyemedim.
Dekaro.
Beyler geçen var ya öyle dekoratör dedim de aklıma şey geldi.
Dekoratör.
Face'te bir tane çocuk gördüm, çocuk şey yazmış. İşte adını yazmış.
Bana vurma, bana vurma.
Hani mapper oluyor ya.
Evet.
Çek geri.
Photopper yazmış. <laughs>
Ne?
Photopper fotoğrafçı yazmış.
Allah belanı.
Gülmekten kalp krizi geçirdim. İsmi bir şey bir şeydi. Ali Keskin Photopper fotoğrafçı. <laughs>
Mustafa sana Michael Jackson taklidi yapayım mı?
Yapma.
Tamam. Vay amına koyayım.
<laughs>
Tamam.
Buraya kim böyle maden yapmış ya?
Biz. Bir saniye. Devam et.
Altınım vardı da böyle etrafında kırmıştım.
Atlıyorum aşağı.
Kaybettim.
Atla atla. Yalnız skeletor var ileride, dikkat et. Burada altın da var.
Beyler
Çık çık çık, skeleton geliyor.
Bende var kılıç.
fırındaki 6 tane demiri kullanabilir miyim?
Ulan.
Benim olmadığı için sorun yok.
Ya.
Altın mı?
Burak. Burak.
He.
Kullanabilir miyim demirlerini?
Bizim oğlum, kullan yani.
Tamam.
Peki ben aldım hepsini. Altın.
Bak. Şurası, gel bir yanıma. Kaan.
Kırıyorum gelmiyor ya.
Şu suyu bir etrafını çerçeve yapak. Ya.
Bekle ben bir serverdan çıkıp geliyorum. Tamam devam edelim. Bakayım bir hala lag var mı?
Zeta Beta 25 kimdi?
Ben neredesiniz?
Mustafa.
Valla ben senin bayağı bir altındayım.
Keşke sen Burak sen de yeni tipine girseydin.
Bayağı bir altın. Aa, lapis lazuli. Gördüm seni.
Bak şu öndeki.
Ananı! Lava düştüm.
Gelsene bir şey Kaan.
Oho.
Kaan oradan gitme Kaan, gel.
Oho.
Geliyorum.
Oho.
Gel bir bak, şu kareyi kazsana.
Ya of.
Sadece şu. Şu benim koyduğum. Ne çıktı?
Diamond.
Tamam.
Kaan.
Evet.
Lava düştüm.
Lava gerito.
Aha gel bir tane daha.
Üstümde şey vardı. Demir kask.
Ananı avradını lav.
Demir kask. Demir şapka.
Sanırım senin düştüğün lavı buldum.
Aynen.
Ve o...
Lapis lazuli'yi bir kırdım.
Mustafa nasıl?
Suyun. Oğlum dur, göremedim ki oyunda onda. Yanına ışınlandım ama.
Dur
Dur bekle arkandayım.
Yapma.
Of ya, gitti itemler.
ya beyler, biri beni sizin yanınıza...
Kızıltaş var.
Tamam boş verin, boş verin.
Kaan.
Buldum. İsminizi gördüm.
Bak üçlü komboya gel.
Kazma verir misin?
Gel gel buraya gel.
Kaan.
Üçlü
Yuh.
Buldum sizi, buldum.
komboya bak.
Aha altın.
Üçlü combo.
Üçlü mü?
Kazma verir misin Kaan?
Yok ki bendekinden başka.
Kızıltaş.
Ya.
Ya bu ne ya? Bir kırdık su düşüyor tepemizden.
Çok, çok,
Kızıltaşlarla ben şimdi şey yaparım sistem.
çok pis lag girdi.
Burak sabah yaptığım sistemi yaparım.
Video kaç dakika oldu?
Gel bak şuraya bir gel. Yanıma bir gel.
Video kaç dakika oldu?
Nether'a gidersek iyi.
Şurada ileri git, az ileri git.
Bakarım.
Oradaki şey diamond vardı.
Kaan videoya bak.
Gel gel, ha orada.
Nerede?
Yukarıda.
Yuh. Çekil lan bir. Çekil şuradan ya.
Aa, bir tane daha buldum galiba.
Kaan videoya baksana.
Bakarım birazdan. Daha oğlum daha yeni açtık ya.
O da doğru. 10-15 dakika falan çekelim oğlum. O kadar uzun çekmeyelim.
Geçen seferki 20 dakikaya yakıştı.
Nether'a gidersek iyi.
Beyler yanında kazması olan var mı?
İşte bak bu lava düşmüştü. Düştüğüm düştüm.
Crafting olan var mı?
Oğlum bence bunu yayınlamayalım.
Niye?
Bir şey bulamadım.
Tamam.
Oğlum nodus varsa kapatın ha.
Bende yok.
Daha temin şey diyordun. Nodus serbest mi diye.
Evet. Serbestse oyundan çıkıp takacaktım Nodus'u.
Takılıyor mu bu?
Ya takacağım dedim ya. Açacaktım.
Kaan demir buldum lan. Ay şey altın buldum sarı.
Aa, Enderman. Saldır. Vur. Vur. Vur.
Ha gebert.
Lan niye vuramıyorum ben bunu? Öldürdüm. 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 Ya bir şey düşmedi.
Helal sana.
Oğlum ben kayboldum herhalde ya. Çıkışı bulamadım yukarı.
Ben bir tane lav buldum.
Korkuyorum ya.
Yukarı nasıl çıkmayı düşünüyoruz?
Aa Seven.
Aa diamond.
Yukarı çıkıyorum ben. Gelen gelsin.
Tamam. Bak şurada şey var
Kırıldı.
Neredesin?
lan. Dur dur Seven gel. Burada bir tane şey var.
Biri bana ben diamond. Ah diamond kılıç istiyorum.
Altın. Burada da var.
Beni de alın.
Al sen.
Ver.
Bekleyin beni de, ben de gelmek istiyorum yukarı.
Eve nasıl çıkacağım lan ben?
Kır oğlum şuraları.
Al sen, bak şurada altın var. Onları al.
Adam direkt zırh yapmış ya.
Ay yeter ya, buluruz daha. Ben yukarı çıkayım bir.
Herkes kendine zırh yapsın hemen.
Ben yaptım.
Ben de şimdi diamond zırh yapacağım.
Ben yapamam.
Ben de yeterince diamond olmadığı için yapamıyorum.
Ben de 8 tane.
Bana 19 tane diamond verebilecek var mı? Zırh yapacağım.
Şu anda kaç tane var sende?
Oo.
5.
Bende 8.
Full şey yapacağım. Full diamond yapmak istiyor canım.
Ya ama bak küfür ettireceksin beni ya.
Yayınlayalım bence Kaan bunu.
Tamam.
Heh, kurtarıcın geldi, kurtarıcın.
Al kürek işine yarar.
Oğlum şunları düzenli koyalım ya.
Mustafa sende de mi başladı?
Ha. Çok kötü gözüküyor.
Buradaki demirler ne oldu ya?
Ben harcadım.
<laughs>
Demiştim oğlum sana. 20 tanesini harcamadım da şeyleri harcadım.
Oğlum ben demir kazma yapacaktım.
Sadece şeyleri harcadım.
Diamond kazma yaparım ben şimdi hepimize. Ya şu.
O zaman ben yapmıyorum.
Ya bu ne ya?
Ya oğlum üstte niye koyuyorsun?
Ya oğlum saçma sapan yerlere koymayın.
Ya bu taşın burada ne işi var ya?
Altta dur.
Ha?
Madenler yukarı kalsın.
Bence iki tane chest yapalım.
Bana elmas kazma yapsana.
Şu anda bir iki tane elmas kazma yapabiliyorum.
Ben bir tane elmas kazma, bir tane de kılıç yapabiliyorum.
Elmas kazma varsa ver.
Yapacağım.
Taş kazma yapacağım ben.
Ben bir tane elmas, bir tane de evet bir tane elmas kazma yapacağım. Eğer birinde ayrıyeten bir tane elmas varsa ona da elmas kazma yapabilirim.
Şşt.
İki tane var bende.
Al Seven. Seven attım.
Bir tane taş kılıç bende. Dur. Tamam neyse.
Al Mustafa al, senin olsun hadi acıklama.
Beyler demir kılıç
Yukarı çıkalım.
Diamond kılıç al.
isteyen var mı? Demir kılıç isteyen var mı? Kendime diamond yaptım çünkü demir al.
Bana demir kılıç versene varsa.
Dur.
Evet, ne yapıyoruz şimdi?
Çok güzel bir soru.
Anamızı cep telefonundan arıyoruz.
Ya.
Mustafa bunu yeter ya.
<laughs> Ben de şeylerle, yünlerle yünleri şeye benzettim, tahtaya.
Lan benim koyduklarımı niye alıyorsun?
La ortak değil miyiz? Al.
Söyle öyle al.
Aynen, adama lazımdır belki.
Şu köşeye koydum benim kazmayı.
Köşeye attım.
Ben gidiyorum.
Ya oğlum başka bir tane chest yapacağım da bana odun lazım Mustafa.
Al.
Yemek bulacağım beyler, yemek.
Attım Kaan odun.
Tamam.
Ne?
Maden içine yapmanın avantajı bu ya işte.
Ben de yemek bulmaya geliyorum.
Gel benimle gidelim.
Geliyorum.
Oğlum o kadar yemek koymuşlar, hepsini bitirdiniz mi?
Beyler tarıma başlayalım.
Diamond pickaxe.
Şeyin o. He? Onur.
Enderman var.
Hani nerede?
Gözüne bakma yeter.
Aa, saldırıyor.
Ya. Saldırsın bırak. Nerede?
Bakma dedik.
İnek. Bakmadım ki birden
Ben de bakma.
Selamünaleyküm.
saldırmaya başladı.
Aa, öldürürüz öldürürüz, dur kaçmaz.
Hoş geldin Arda.
Hoş bulduk. Hangi serverdasınız?
Ne server?
Hoş geldin.
Ne?
Hunger Game. Ay, Hunger dedim yine. Survival çekiyoruz.
Türk'üm mü? Geliyor mu?
Gel.
Hangi?
Oğlum yardım etsen öldürecek beni ya.
Gelirsin.
Burada bana Creeper saldırıyor.
Al öldüm. Al öldüm ya.
Gelirsin.
Yardım et dedim sana.
Kaan.
Arkandayım.
Evet.
Geç arkama. Neredesin Ender?
Koyarsın oraya lan.
Kaan TP at çabuk.
Ne TP'si oğlum, adminlik yok ki bende.
Enderman mi?
Deniz beni çeksene.
Kimse de yok oğlum.
Deniz.
Enderman yok mu? Hani nerede?
Abi ben nasıl geleceğim?
Yürüyerek.
Aynen benim gibi.
Ben bulmaya gidiyorum.
Koordinatları veriyorlar, geliyorsun.
Koordinat ver.
Bekle, yanına bulmaya geliyorum sana. Bastı.
Bana bir tane enderman saldırdı ya. Ölecek.
Deniz gideceğim ben.
Kafandan ok yemişsin Seven.
Bir sürü yaratık var burada. Ölüyorum.
Büyükbaş hayvancılık yapıyorum ben şu anda.
Yağmurdan dolayı oyun kasıyor ya.
Beyler burada kar yağıyorlar.
Bir saniye başlattım.
Yalan. Benim evim lan.
Arda aramıza katıldı. X72 değil mi?
Evet. Beni alırsan kılıcım yok, bir şey, hiçbir şeyim yok benim.
Oğlum burada vadi var lan.
Yanıma gel.
Neredesin? Hemen geliyorum.
Arda için de yatak yaptım.
Arda kusura bakma, seni almaya gelmeyeceğim.
Lan ya yanıma gelin bak. Bulamıyorum.
Beyler, büyükbaş hayvancılık yaptım. Fırında 7 tane pişiyor, 5 tane pişmiş şey var, büftek.
Yaklaşıyorum sana. Sen de bana doğru gelmeye çalış. Eksilere doğru gelmeye çalış X.
Stak mı? Stak mıdır, steak midir?
Oğlum burada çok yaratık var.
Yavaş yavaş.
Kılıcı.
Sabah deme.
Ananı ya sus ya.
Ben saat 4 oldu, yeni içeri girdim daha.
Oldu. Burada çok canavar var, gelemem.
Kaç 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 sen de.
Kaçtasın?
54. 55'e çıktı.
Çok güzel oldu ha yatakta.
Yaklaşıyorum galiba. Öküzlerin oradayım şu anda.
Büyük başarı geldi. Lan.
Burak.
Heh.
Nasıl olmuş?
Neyi nasıl olmuş?
Ya kasıyor aşırı ya.
Ben öleceğim, ölüyorum, öldüm.
Ya nasıl öldün ya?
Enderman geliyor.
Arkanda örümcek var.
Geldim ben, neredesin?
Ben 55'teyim. Sana yaklaşmak için gittim biraz.
Tamam diğerlerini de söyle, diğerlerini söyle o zaman.
Gelin şunlara dalak. Benle bir gelin. Benle bir gel.
Neredesin?
Dur dur
Neredesin?
Arkana bak, arkana bak.
yanıma gel. Tamam. Ananı creeper.
Gel.
Ben oyundan çıktım. O korkuyla oyundan çıktım.
Şunlara dalacağız.
Sen malsın değil mi? Malsın. Şimdi basbayağı malsın. Yüzüne bakma bitsin.
Bak örümcek var bir tane.
Ha bak çıktı.
Pardon.
Ona lan.
Boşu boşuna beni buraya kadar getirdi.
Sana vurdum. Oğlum ya PvP'yi niye açık unuttun Kaan?
Geliyor geliyor.
O benim.
Çocuk yüzünden o kadar gittim. Öldüm, geri döndüm.
Tam. Sen kaçtasın?
Eksi 55'e gittim.
Tam bekle orada.
Yatmamız lazım ya. Oha, Creeper patladı.
Bekle orada.
Bir patladı gene.
Buradan çıkmamız lazım.
Ya Force'da da yaptım yanlışlıkla ya, lanet olsun.
Var gelmişken şunları da alayım. Eve gir diyorum. Az kaldı, yaklaştım. Ve
Abi sen geri mi dönüyorsun?
senin yerine geldim, sen yoktun, ben de geri döndüm.
Ha ben sana bekle dedim ya. Of, tamam ya. Ben çıkıyorum ya. Of, sinir oldum.
Bay bay.
Görüşürüz. Video çekecek yen gelmiyor. Ondan sonra geliyor. Şimdi bile değil artık.
Kaan videoya bak ya.
Video zaten böyle.
Bitti mi?
He?
Gelin gelin, maden var burada.
Kaç dakika olduğuna bak, kaç dakika.
Tamam bakalım şimdi.
Bir gel benimle. Şey.
Fazla uzun olmasın oğlum. Kimse şey yapmıyor.
Dikkat Creeper.
Birkaç Creeper çıkabilir yazalım bir yerlere. Creeper.
Aa maden.
Orada yok mu? Bir ton demir var. Bak. Dur.
Burada.
Bir saniye.
Torç getir, torç evden.
Ah şu bak. Şu kazdığım yere bak.
Aha.
Hadi videoyu kapadım. Kaç olursa olsun kapadım.